Fiziğin bir alt dalı olan mekanik, cisimlerin hareketini, hareket ile kuvvet arasındaki ilişkiyi ve bu etkileşimle oluşan enerjiyi inceler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi mekanik ile ilgili değildir? Rüzgar oluşumu. Ne diyor? Bakın, mekanik, cisimlerin hareketini, hareket ile kuvvet arası ilişkiyi. Şimdi rüzgar ne yapacak? Hareket edecek. O zaman rüzgarın hareketini açıklayabilecek. Bu nedir? Mekanikle ilgilidir diyeceğiz. B seçeneği. Uçak ve helikopterlerin uçuşu. Uçak pervanelerin ve helikopter pervanelerinin dönüşü yine kuvvet ve hareket arasındaki ilişkidir ve bu da yine mekaniğin ilgi alanıdır. Bunu da açıklar. C seçeneği ses oluşumu. Ses bir dalgadır. Rüzgar gibi bir ortama ihtiyaç duyar ve bir kuvvet oluşturur ve hareket eder. Bu nedenle bu da yine mekaniğin ilgi alanı içerisine girer. Güneşin dünyayı ısıtması, bu ısı sıcaklığın ilgi alanıdır. Yani fiziğin alt dalları içerisindeki termodinamiğin ilgi alanıdır. Termodinamik tarafından açıklanır. Yani burada mekaniğin herhangi bir şekilde ilgisi içerisine veya ilgisi dahilinde değildir. Gemilerin suda yüzmesi, yine bir geminin hareketinden bahsediyoruz. Suyla gemi arasındaki sürtünme kuvveti ve geminin yüzmesiyle ilgili birçok mekanik olay yine fiziğin alt dalı mekanikle açıklanır. Bu da açıklanır. Açıklanamayan sadece veya ilgi alanı içerisinde olmayan sadece D seçeneğidir.